Haydar kardeşim, bu araba böyle sürülmez lan, sürülmez. Ben bunu nazik sürmek için aldım Haydar. Ya saçmalama abi, ne nazik sürmesi. Sen bir B M W'nin nazik sürüldüğünü nerede gördün? Woohoo! B M W dediğin böyle sürülür. Hem abi yemin ediyorum var ya, gerek renk olsun gerek tasarım olsun. Yani gitmişsin en kötü arabayı almışsın. Ulan G yirmiye elli bin dolar verdikten sonra ben bunu mu alırım anasını satayım? Abi gerçekten zevkin yok. Niye siyah aldın? Tanzanit mavisi yok muydu ya? Yoktu Haydar, yoktu. Bir tek bu vardı. Haydar! Yanlama lan, yanlama. Sakin ol abi ya, sakin ol. Allah Allah. Arabaya geyik testi yapıyorum, geyik testi. Sıkıntı yok. Geyik testi ne diye soracak olursan, arabanın böyle süspansiyonunu, A B S'sini falan test ediyoruz. Neyse tamam, geldik işte. Park edelim bakalım. Bu ne lan? Oğlum her yer ana baba günü gibi. Bu ne ya? Şuraya koyabilir miyim? Koyarız da anasını satayım. Çok zor olur ya oğlum. Ya çöplerin oraya da koymak istemiyorum. Ya ulan. Ya yemin ediyorum buraya. Oğlum arabanın kapısı çarpar. Oradan abim inemez, oradan ben inemem. Ortalayayım desem bile olmaz. O ne yapıyor lan orada? Hey şşş, lan. İki kişilik yer park ediyor. Şuna bak. Allah kahretmesin, çarpacağız oğlum, çarpacağız. Birader. Birader kapat şu orospu müziği, tövbe yarabbim. Kapat şu müziği, kapat. Ya kardeş, park edecek yer bulamadık ya. Çek şu külüstürü de park edelim. Haydar kardeşim boş ver, dur tartışma çıkartma ya. Orası iyiydi, koyarız ya. Ben arabadan indim hatta, sen koy oraya, sonra binerken yine tekrar çıkartır hallederiz bir şekilde. Ya niye öyle bir şey yapalım abi, Allah Allah. Doğru düzgün park etsin. Böyle bir park biçimi mi var ya? Şuna bak. Adamlar oraya resmen üç tane araba sığdırmış lan. Şuna bak ya. Birader şşş. Kapat şu müziği, kapat bir kapat. Alo. Ay maşallah. Ay maşallah. Ulan nerede zırt var? Yanında böyle güzel kız var, anasını satayım. Kardeş! Kime diyoruz lan? Kolları görüyor mu güzelim? Ben bu kolları spor salonunda yaptım. Vallahi çok da bir şey yapmamışsın. Kürdan gibi kolların arasını satayım. Alo! Ne diyorsun la sen? Ne bağırıp duruyorsun sabahtan beri? Dur canım dur. Şu bağırıyor, dur dur dur. Ne var lan? Ay kim bağırıyor sana Emre? Sana kimse bağıramaz. Sen buraların en cesur erkekisin. Ay ne oluyor ya? Ay sen kimsin ya? Sen niye bağırıyorsun bücür? Hanımefendi, hanımefendi. Ağzınızı toplayın yoksa... Oğlum çok güzel kızmış lan. Çok... <gasps> Bakma öyle, bakma. Bakma eririm. Bu boy farkı ne? Kızın bacağına geliyorum. Bacak kadar tabiri bu olsa gerek.
Aşık oldum yepyeşil gözlerine. Lapis kasaş. Gülme kız gülme. Neyse. Birader çek şu külüstürü de arabayı bir park edelim ya. Allah Allah, iki kişilik yer kaplıyorsun la. Bana mı diyorsun la sen? Çekmiyorum la, ne yapacaksın? Arabayı istediğim yere koyarım. Benimki tüplü. Yanına araba park ettirmiyorum. Haydar kardeşim bak onun arabası tüplüymüş. Bo- boş ver. P- park etmeye falan uğraşma ya Haydar, boş ver. Abi sen istersen spor salonuna git. Geç kalma. Protein tozunu içmiştin. Ben arabanın park yerini halledip geliyorum. Git sen abi git. Aha, git diyorsun. Normalde abi olarak kalıp dayılık yapmam lazım ama herifin kaslarından değil, kürdan kollarından asla değil, sopasından korktum. Tamam Haydar. O zaman sen arabayı düzgünce park et, tamam mı? Birader siz de yani zorluk çıkartmayın ya işte kardeşime. Git sen abi git. Ben geleceğim şimdi arkandan. Birader bak yanında bu kadar güzel, sarı saçlı, yeşil gözlü, Allah'ım çok tatlı, dünyanın en tatlısı hanımefendi olmasa yani kötü şeyler söyleyeceğim ama birader böyle bir park biçimi yok. Çek de arabayı park edeyim. Çekmiyorum la, çekmiyorum, hayırdır? Sıkıysa gel park yerini al benden. Yarışırım la ben bu yer için. Yarışır mısın? Oğlum resmen şu ileride çöpün orada yer var zaten. Arabayı oraya bile koysan bir şey olmaz. Anasını satayım teneke lan. Lan sen kimin arabasına teneke düğün? Çekil canlısı çekil. Çekil. Sen de çekil lan. Lan sen benim arabama teneke mi diyorsun lan? Gün batımında gel lan burada yarışacağız seninle lan. Lan ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Lan oğlum elinde sopa olmasa ben senin var ya şurada ağzını yüzünü kırardım. Oğlum arabaya göçük yaptı. Ödeyeceksin lan bunu. Ödeyeceksin. Ben hiçbir şey ödemem lan. Ödemem. Akşam yarışa gel lan. Şimdi kollarım spor bekliyor. Akşam seninle burada yarışalım. Bekle Cane, şu kapıyı kapatayım. Gel gidelim. Akşam burada ol lan. Altındaki arabayı da alacağım. Ayıkın mı lan? Ha? Vururum valla. Gidelim Caney. Lan! Allah'ın kertenkelesi. Lan arabayı mahvetti lan. Arabayı mahvetti. Oğlum logosunu mogosunu göçertti. Uf, ulan var ya. Ulan. Ulan Allah'ın kertenkelesi. Elinde o sopa olmasa var ya. Seni o kızın yanında yerin dibine gömerdim. Ulan var ya. Ulan. Bekle lan beni, bekle. Bekle. Ben de seninkini göçerteyim. Akşamı bekle lan, akşamı. Bu arabaya öyle bir modifiye yaptıracağım ki oğlum. Bu arabayı öyle bir güçlendireceğim ki. Bu külüstürü zaten yenerim biliyorum ama Anasını satayım, maksat onu ezim ezim ezmek lan. Abimin arabasına bugün öyle bir modifiye yaptıracağım ki hem şuraları tamir olacak hem de üstüne üstlük o köpeğin yanındaki kızı elinden alacağım. O kız bugün benim olacak lan. Benim olacak. Ama ondan önce let the giriş begin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte efsane çılgın çocuğun maceralarına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi yine manyak bir videoyla daha karşınızdayım. Çılgın çocuk arabasını atladı ve yanlaya yanlaya gidiyor. Arkadaşlar bugün mevzular biraz karışık. Bugünkü tavlayacağımız kız maalesef ki sadece kız tavlama mevzusu yüzünden değil, aynı zamanda inat yüzünden tavlama olacak. Arkadaşlar ne kadar karışık cümle kurdum. Neyse, bugün gördünüz zaten neler olduğunu, size anlatmama gerek yok. Ya siz zeki insanlarsınız arkadaşlar, İzlediklerinizi anlıyorsunuz. Arkadaşlar bugün çılgın çocuk sırf inadına, sırf gıcıklığına gidecek, arabasını modifiye ettirecek ve o Tofaşlı kekodan intikam almaya çalışacak. Bakalım modifiye neye benzeyecek, intikam alabilecek mi, yarışta birinci olabilecek mi? Bu ne saçma soru. Tabii ki de Tofaş'ı yener anasını satayım B M W. Vura vura gidiyor vallahi, yemin ediyorum var ya Haydar. Acayip sinirlenmiş. Nasıl olsa modifiye olacak. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Hadi izleyip görelim. Çinli tamirci abi, Çinli tamirci abi. Acil yardıma ihtiyacım var. İntikam var. Tövbe estağfurullah. O ne biçim bir araba? Çinli tamirci abi. Acil yardıma ihtiyacım var abi. Bırak işini gücünü, bu her neyse. Bu ne oğlum? Kocaman Tofaş gibi anasını satayım. Bindirmiş tekerleklerin üstüne. Çinli tamirci abi. Her ne yapıyorsan çabuk işini gücünü bırak. Vakit intikam vakti abi. Haydar oğlum. Yine neye bulaştım bilmiyorum ama bu işi tamamlamam lazım. Hiçbir şey bu işten daha önemli değil. Önemli Çinli tamirci abi. Önemli. Lavuğun biri bana Tofaş'ıyla laf attı. Ve abimin arabası olan B M W üç yüz yirmiyi ezikleyerek onun üstüne darbe vurdu. Abi beyzbol sopasıyla arabayı yamulttu. Akşamına yarış var abi. Yardımın lazım. Ne? Birisi B M W'yi kötüledi ve ona göçük mü yaptı? Üstelik üç yüz yirmi. Benim favori arabam. Ne diyorsun sen Haydar? Ne diyorsun? Arabanın verniğini sökmüş hayvan oğlu hayvan. B M W logosuna da zarar vermiş. Haydar, bu artık kişisel bir mesele oldu. O lavuğu yenmelisin. Yeneceğim zaten Çinli tamirci abi, yeneceğim. Altımda G yirmi var. Tofaş'ı her türlü yenerim. Lakin bana karizmada da ezecek bir şey lazım. Abi, bu arabayı sağlam modifiye etmen lazım. Merak etme Haydar, merak etme. Bu arabayı öyle modifiye edeceğim ki resmen kitap gibi olacak Haydar. Demek senin arabanı ezdiler ha? Benim arabam değil Çinli tamirci abi. Abimin arabası.
Lakin sonuçta abimin olan benimdir. Çinli tamirci abi, sana istediğim modifiyeyi harfiyen anlatıyorum. Abi bu arabayı beyaza boyayacaksın. Kaymak beyazı. Ayrıca farları var ya, böyle stopları sipsiyah yapacaksın abi. Yani göz gözü görmeyecek. Ondan sonra... Göreceksin lan Keko, göreceksin. Seni çok fena madara edeceğim. Çok fena. Çinli tamirci abi öyle bir modifiye yapacak ki. Lan. Oğlum hava kararıyor lan. Hava kararıyor. Uyuyakalmışım yine. Çinli tamirci abi ne yaptın? Vay. Anam. Vay. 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 Çinli tamirci abi. Sen ne diyorsun be? Çinli tamirci abi. Sen ne yaptın? Ne yapacağım Haydar? Bütün emeğimi, gözyaşımı, alnımın terini koydum. Haydar, kimse B M W'ye laf edemez. Çünkü ben bir sıkı B M W hayranıyım. Bu arabaya laf edeni yapıştırırım Haydar. Arabanın altını yapıştırdığım gibi. Çinli tamirci abi. Sen ne yaptın oğlum? Sen ne yaptın? Oha! Arabanın altı resmen yere değiyor. Çinli tamirci abi. Ne yaptın sen? Hayalimdekini yaptım Haydar. Hayalimdekini. Bu benim her zaman istediğim bir G yirmi idi. Haydar, söz konusu B M W olduğu zaman bende akan sular durur. Ben bir B M W hastasıyımdır. Ve sana öyle bir modifiye yaptım ki. Gideceksin o tofaşlı kekoya diyeceksin ki B M W'nin çöplüğünde ötülmez lan. Git lan diyeceksin. B M W benim karımla... Yok onu deme dur ama yani git Haydar. İntikamımızı al. Merak etme Çinli tamirci abi. Merak etme. İntikamımızı alacağım. O hainlere gününü göstereceğim. O kekonun yanındaki kızı bile alacağım abi. Kızı bile. Cane mane diyordu. Adını çok duymadım ama yok edeceğim abi. Yok ede... Şaka yapıyorsun. B M W aşkımızı kimse sorgulamasın Haydar. Kimse sorgulamasın. Ben onun tamponunu öperim. Çinli tamirci abi. Sen böyle modifiyeleri yaptıkça ben sürekli sana geleceğim abi. Modifiye borcumuz ne abi? Böyle bir konuda borcun değil borcumuz olur koçum. Bir ara helalleşiriz biz, sıkıntı yok. Sen git intikamımızı al. Eyvallah abi, eyvallah. O zaman babaya müsaade. Vay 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 vay. Woohoo! Bu ne oğlum? Sen ne yaptın Çinli tamirci abi?
Vay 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 vay. Bu ne oğlum, bu ne bu ne bu ne? Çinli tamirci abi. Bu sefer kendini aşmışsın. Ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun? Bu sefer kendini aşmışsın. Oğlum böyle bir modifiye yok. Allah kahretmesin, yağmur yağıyor ama araba hala kaymak gibi görünüyor. Ulan böyle bir şey yok be. Böyle bir şey yok. Bekle lan beni Tofaşlı Keko. Bekle. Altından arabanı da alacağım. Yanındaki kızı da. Oğlum çok fena yağmur yağıyor. Çok fena yağmur yağıyor. Senin kardeşin gelecek gibi değil ha. Hadi gidelim Caney. Yemin ediyorum var ya ıslandık burada. Nerede lan senin kardeşin? Yarışacaktık güya. Ben de bilmiyorum ki. Kardeşim ortalıkta yok. Nereye gitti hiçbir fikrim yok. Arabayı da almış götürmüş. La yemin ederim var ya, senin kardeşin kadar da korkak birini görmedim. Daha ortalıkta yok ha. Ay Emre, ben sanmıyorum o çocuğun korkacağını. Yani ben onun gözlerine baktım ve o siyah gözlerinde gördüğüm tek şey korkusuzluk ve cesaretti. Yok be kızım Cane, görmüyor musun ortalıkta yok resmen. O korkan teki teki. Hadi gel, daha fazla ıslanmayak da gidek. Yani cesaret olsaydı Cane gelirdi çoktan. Gelemediğine göre korkak. Birader bir daha artistlik yapma, tamam mı? Ondan sonra... Ne oluyor lan? O ne lan? O, o ne? O... Oha! Çık birader çık. Bence biraz erken konuştun. Bu kaydırmaları ben tanırım. Bu Haydar. Haydar. Oğlum arabaya ne yaptırdın lan sen? Haydar bu ne? Cümleten selamun aleyküm gençler. Geç mi kaldım ya? Abi kusura bakma. Modifiye anca bitti. Birader bak ezdiğin kırdığın yerlerde tamir oldu. Senin ecelin olmaya geldim. Hazır mısın? Ay ben biliyordum. Ben korkmayacağını biliyordum. Sana söylemiştim Emre. Vay yavrum vay. Modifiye yaptırdın ha. Modifiye. Tamam olabilir yani. Araban janti olabilir ama yani. E, önümüzden çekil de gidelim, al park yeri senin olsun. Cıks canım cıks. Biz ne diye anlaşmıştık? Yarışılacak demiştik. Seninle otobana çıkacağız ve kapışacağız. Kazanan anahtarı alır. Aa, anahtarı mı? Öyle konuşmamıştık ama. Yok yok. Tam öyle konuşmuştuk. Caney de duymuştu değil mi? İsim neydi? Ay Ceylan ben. Ha işte. Yeşil gözlü Ceylan da duymuştu. Kapışacağız lan zırto. Kapışacağız. Kazanan anahtarı alır. Senin anahtarı ne yapacağım bilmiyorum. Yani en azından babam bana araba alana kadar kullanırım abi, biliyorsun yani şu an bende araba yok ama çaktırma. <clears throat> Yani kapışacağız. Ayrıca kazanan kızı da alır. Lan sen, sen ne diyorsun lan? Oğlum yağmur yedikçe karardın bak kömür gibi. Ulan ne diyorsun Zonguldak kömürü? Bu oyunun azizliği lan. Bunu karıştırma. Gel gel. Ben sana haddini bildireceğim gel. Oh çok şükür. Neyse ki yağmur da biraz durdu. Gel bakalım lan gel. Yarış köprü başında biter. Yarışı kazanan anat... Ulan var ya, alayınız korkaksınız lan, alayınız. Önden başla bak senin demek ha, önden. Buyur buyur, önden git. Salak. Tofaş Şahin'le gelmiş, burada B M W ile yarışa giriyor. Va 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 va. <laughs> Bir de makas atıyor. Sen kimsin oğlum lan? Sen kimsin? Hey yavrum hey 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 hey. Yerler kaygan oğlum, yağmurlu ya. Daha yeni yağmur yağdığı için kayıyoruz resmen. Haydar, ne yaptın oğlum sen arabaya, ne yaptın? Acayip bağırıyor. Sorma abi sorma. Bunu yeni taktırdım abi. Varex marex koydurdum. Ey yavrum hey. Bak sivrisinek gibiler. Yetişemiyorlar bile. Oğlum bir G yirmi ile yarışmak resmen delilik. <laughs> Lan sen kimsin lan? Solucan. Oğlum senin buraya gelmek mümkün bile değil. Sen benim yanıma bile yanaşamazsın. Yanıma! Ey yavrum ey. İşte baba kalitesini konuşturdu. Gelsin bakalım. Allah'ın hırtı. La bu ne la böyle, bu ne? Yetişemedim resmen, ne kadar hızlı gidiyor. Lan nasıl yendin lan beni, nasıl? Aha, arabanın yanını yamultmuşsun. Ondan yarış kaybettim kesin. Kesin var ya, arabanın tekerine baskı yapıyor senin bu ezdiğin yer. Ağla koçum ağla. Elden başka bir şey gelmez. Gitti anahtarın artık baba. Hava bir değişiyor araba inerken bir de binerken ama. Aldım altındaki arabayı. Üstelik yanındaki kız da attı beni fava. Böyle iş olmaz lan. Böyle iş olmaz. Lan var ya, yemin ediyorum döverim seni. Haydar kardeşim müsaadenle. Bu artık fazla olmaya başladı. Lan sen kimi dövüyorsun lan? Ha? Kimi dövüyorsun? Oğlum o benim kardeşim lan. Kardeşim. Sen kimsin lan? Köpek. Kalk lan. Kalk. Kalk lan. Dövüşeceğiz kalk. Haydar bu bende. Tamamdır abi. Dikkat et ama ha, elinde sopa var. Oğlum abim yeni pump'tan çıkmış. Senin o sopaların işler mi lan ona? Vur abi vur.
E o zaman biz gidelim mi Ceylan? Yani sonuçta bu araba benim oldu. Abim onu dövüp anahtarını alır. Benimle çıkmak ister misin? Ay bu da soru mu? Ben sana resmen aşık oldum. Ay sen boyunun aksine nereden baksan bir yedi metrede aşağıda varsın. Ay sana hasta kaldım. He. Genelde kızlar zaten bana hasta kalırlar. Gel o zaman. Biz B M W ile gidelim. Atla güzelim atla. Abi Tofaş sen de eve getirirsin. Tamamdır Haydar. Güle güle git ha. Dikkatli ol. Arabayı çarpma, tamam mı? Tamam abi tamam. Modifiyesini ben yaptım. Nereye çarpacağım zaten? Ey yavrum ey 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 ey. Abi dayak yemezsin inşallah. Dur abimize biraz yardımcı olalım dur. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Abi gerisi sende. Kolay gelsin. Ben Ceylan'la birlikte gidiyorum. Ey yavrum ey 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 ey. Ceylan gözlüm be. Videonun sonuna geldik gördüğünüz gibi. Şimdi ben Ceylan alayım eve gidelim. Ve sabaha kadar deli gibi PlayStation oynayalım. Ay ben bilmiyorum ki nasıl oynanıyor. Vallahi ben de çok bilmiyorum. Yani PlayStation'ı bir iki kere oynadım ama öğreniriz ya. Kollardan falan tutuyorsun gel. Ben sana öğreteceğim merak etme. <laughs> Videonun sonu. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte çılgın çocuğun maceralarında manyak bir videoyu daha geride bıraktık. Ve bugün Haydar'ın efsanevi intikamını izledik. Arkadaşlar artık Haydar sadece araba çalmıyor. Üstelik intikam da alıyor. Gördüğünüz gibi modifiyeyi bu sefer intikam için yaptı. Ve resmen Tofaşlı çocuğun ağzını burnunu kırdı yarışta. Böylelikle hemen anahtarını aldı. Hem de kızı kapmış oldu arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben şahsen acayip eğlendim. Şayet siz de eğlendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Yalnız G yirminin modifiyesi harbiden efsane olmuş. Yapan arkadaşın eline koluna sağlık. Muazzam yani, baksanıza arkadaşlar. Gerçekten süper görünüyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Oo, tünelde çok bağırıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Woohoo! Fena gidiyor fena. Kaos, Venom ve fırtına. Vahşileşme vakti. Canavar modu aktif. Terminator, Terminator ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Terminator, Terminator. Bu ne böyle? Ben daha önce hiç böyle bir saldırı görmedim. Terminator canavar eğitimi ne? Bu ne? Daha önceden hiç kullanmadığım bir eğitim. Cinnetten öğrendiğim bir eğitim. Gizli bir eğitimim. Vay. Terminator! Terminator dur artık dur. Terminator! Kaosun geldiği hale bak. Terminator! Dur diyorum sana lan dur. Vay. Durmayacağım abicim durmayacağım. Kaos yok olana kadar durmayacağım.